Çocuklar artık ders bitti. Çıkabilirsiniz. Tamam. Zil bile çaldı, hadi. Doğru dışarı. Evet, yaşasın. Sonunda eve gidiyoruz. O, o kızı. Hadi gel. Aa bak burada müdürün resmi var. Evet. Efe nerede? Bilmem, gelir. Hadi gel. Gel. Sanki bir şey eksik. Ee, Kübra. Geldim. Ya ne beklemez? Aa annemiz babamız neden gelmemiş işten? Hadi o zaman bekleyelim arabayı. Ya ne beklemesi ya? Gide, gidelim işte, üç saatte dışarıda beklemeyin. Ya üç saat ne on saat neyse. Tamam eve gidelim o zaman. Gel, gelmezse o zaman gideriz eve. Yürümek ne zormuş ama çok eğlenceli ama yine de. Evet. Hadi artık geçelim geçelim artık ya, dikkatlice, yoksa araba çarpacak. Aa, araba çarptı, çok acıdı. Benim kafam çok acıdı. Efe tamam. Ne bağırıyorsun? Öf, herkes bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. Başımı şişirdi. Benim de çok acıdı zaten. Öf. Tamam, tamam. Şu nerede? Kimin çantasıydı bu? Kübra bu senin mi? Benimdi. Tamam Efe bu benim. Tamam. Of, araba çar- çarptı, üstümüz başımız kirlendi. Evet ya. Gel Efe gel.
Şu arabayı da bak sen. Çarpıp çarpıp duru- duruyor. Biri eksik. Ne? Defne. <sighs> Tamam. Bekleyeyim ben Defne'yi. Geliyorum ben. Tamam. Neyse ben artık evime gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Of. Ya ben Ayşegül'ün odasına gideceğim, ona bakacağım. Of tamam. Yine gıcık Ayşegül uyuyor. Çantamı koyayım buraya. Gel Kübra gidelim odaya. Kübra. Ay Kübra diyecektim. Kübra. Ne oldu? Bir e, şey eşyalarımızı yerine koyduktan sonra oyuncakla oynayalım mı? Evet, annemiz babamız gelene kadar. Tamam o zaman. Efe de orada ne yapar bence, yiyip içer mutfakta falan. Biz de öyle bir şeyler oyuncaklarla oynarız. Tamam. Efe de belki yiyecek yerdir. <laughs> Geldim. Ha şişkoya bak. Şişko patates, domates, şişko patates. Ya sensin şişko patates. Ya ya kavga etmeyin bir. Tamam tamam sen sen kitap defter kitaplarını koy. Efe git başımızdan. Burası bizim odamız. Sen ne yapıyorsun bizim odamıza? Ya dağıtmaya mı geldin? Hayır ya. Git kendi odana. Bizim odamıza bakma sen. Bir de bizim odamızın güzelliğine bakıyor. Öf tamam gidiyorum. Öf, hadi koy.
Mənim işim var. İtimi tapım bura.
Tamam hadi üstümüzü değiştirelim. Tamam. Benim, benim pijamam yok. Neyse bir şey olmaz. Uyuyarken bu sefer benim pijamamı giyersin. Ben de başka bir kıyafet giyerim. Aa gerçekten mi? Evet sana pijamamı paylaşırım. Ay çok teşekkür ederim kardeşim. Sen de benim kardeşimsin. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Muah! Tamam şimdi üstümüzü değiştirelim. Ne giyinsem? Hava soğukken hava soğukken bir şey giyeyim, uzun kollu. Bunu hiç giymiyordum. Bunu giyineceğim.
Hadi sen de giyin. Hava soğuk, uzun kollu giyin. Tamam. Bir tane daha uzun kollu var mı? Evet var, kalpli var. Tamam. Kalpli giyineyim. Nerede? İşte sen bul, ben bulamayacağım. Aa, buradaymış kalpli. Aa, ben bunu aslında çok seviyordum. Ama kalpli sana çok yakışmıştı. Bana niye giyindirdin bunu? Neyse bir şey olmaz. Gelen seferde kalpliyi giyelim. Giyerim. Tamam. Hadi. Oyuncaklarla oynayalım hadi. Aa, dışarıdan geldik. Ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Evet hadi. Efe ellerini yıka. Ya ben yıkamayacağım ellerimi. Öf, tamam, yıkamazsa yıkamasın. Ya hasta olur annesi. E, annesi kızacak ona. Evet. Senin ellerini yıka, yıkamadığına ba ba bakma. Ya da yıkayacağım ellerimi ya. Üstünü bile değişmemişsin Efe. Hadi gidebilirsin şişko. Ya öf, bana hep şişko diyorsunuz. Ya siz şişko sizsiniz. Hayır sensin ya. Kavgayı sen çıkarıyorsun hep. Git buradan. Hadi ellerimizi yıkayalım. Hadi ikimiz yıkayalım. Hı, ellerimiz tertemiz oldu. Araba çarpınca neyse ki bayılmadık. E, evet. Ama sadece aya ayağımız acıdı. Hadi. Efe'nin odasında mı oynasak? Ay burada sıkıcı, ay sıkıcı to toplar, arabalar var. Burada oynamayalım. Evet ya, bu Efe'nin odası. Biz kendi odamızda oynayalım. Baksana bu oda pembiş pembiş. Çok güzel. Evet burada oynayalım. Tamam hadi. Burada çok defter kitaplarım var. Burada matematik kitabım var. Aa çok güzelmiş. Köpeklendi. Hem de üstüne çiçek var. Burada yazıyor. Defne Ayşegül. Burada Defne Ayşegül yazıyor. Aa Ayşegül de mi yazıyor? Evet. Neyse tamam hadi. Oyun oynayalım. Ben bununla oynasam olur mu? Tamam. Ben aslında siyah saçlı çok severim. Tamam. Bu kimin o zaman? Onu da ikimiz oynatırız. Uçan bebekle götürür müsün? Evet, unicorn da götürelim.
Tavşancığı da götüreyim. Oo Defne, senin ne kadar çok oyuncağın varmış. Evet, Ayşegül uyansın, o da oyuncaklarıyla oynayacak. Evet. Ayşegül uyandırsın, o da oynasın. Tamam o zaman. Ben de gelebilir miyim? Gelebilirsin. Onun saati var mı? Neden kendisi uyanmıyor? Onun saati yok. Bebek, bebek, bebeklerin saati olmaz. Ha. Tamam o zaman. Sen burada otur, ben Ayşegül'ü uyandırayım. Sonra da kalkarsın. Tamam, oturayım ben burada. Tamam. Ayşegül, Ayşegül uyan. Sabah oldu. Günaydın. Günaydın. Ay günaydın Ayşegül, sen çok tatlısın. Evet, benim kardeşim çok tatlı. Abla şimdi bir şey çok güzel kalpli. Evet, kalp değil kalp. Kalp. <laughs> Kalp değil. Sen burada otur lütfen. Otur. Gel, biraz yürümüşsün, yorulmuşsun. Sen otur. Sen neden oturmuyorsun? Yorulmamışsın mı? Yoruldum ama ben uzun zamandır oturuyorum. Sen e, dışarıdaydın ya, yetim kızsın. <gasps> Yetim kızdın. O yüzden sen sen otur. Çünkü sen ye, yetim yetimsin ya. Zaten sen evimize yeni geldiğin için sen oturmalısın. Çok teşekkür ederim. Tamam neyse. Hadi. Ayşegül haberin olsun, hava çok soğuk. Ama bu yeni aldığın hiç kıyafet hiç giyemedim. Tamam o zaman onu yarın giyersin, olur mu? Tamam olur. Tamam. Ay koyamıyorum şunu.